Hocam, iletişim çeşitleri nelerdir?
Temelde dört çeşittir. İşitsel iletişim, görsel iletişim, işitsel ve görsel iletişim beraber, beden dili ve mimikler. İşitsel iletişime örnek radyo, müzik, ders zili verilebilir. Görsel iletişime örnek afiş, broşür, kurumsal kimlik, piktogram, fotoğraf, yazı. İşitsel ve görsel iletişime örnek televizyon, film, internet sayılabilir. Beden dili ve mimiklere örnek kollar kapalı örneğin iletişim tek yönlü anlamına gelmekte. Gülümseme ise beğeni olarak algılanmaktadır.
Bahsettiğiniz iletişim çeşitlerinden bizim de ele alacağımız görsel iletişim hakkında bilgi verebilir misiniz?
Görsel iletişimi diğer iletişim çeşitlerinden ayıran en önemli unsur işitsel bir destek alamamasıdır. Şöyle örneklendirelim. Sizle iletişim kurmaya, derdini anlatmaya çalışan bir broşür gördünüz mü? Broşür nasıl bir ses çıkardı? Sizinle nasıl konuştu? Sessiz mi konuştu, bağırarak mı iletişim kurdu? Gördüğünüz gibi bir broşürün, kataloğun, amblemin, afişin ve benzeri ses ile iletişim kurma hakkı yoktur. Derdini görsel malzemelerle anlatmak zorundadır. Sadece görsel olarak iletişim kurma çabası gösteren unsurları örneklendirirsek, amblem, logo, kartvizit, antetli kağıt, zarf, dosya, broşür, katalog, bunların sayısını artırmak mümkün. Dediğimiz gibi bu unsurlar sadece görsel olarak iletişim kuran unsurlar. Aslında özetlemek gerekirse üzerinde resim, fotoğraf, illüstrasyon veya yazı bulunduran veya tüm bunların hepsini beraber üzerinde bulunduran tüm uygulamalar görsel olarak iletişim kurmaya çalışan unsurlardır.
Grafik tasarım ve görsel iletişim beraber kullanılan kavramlar. Bundan bahseder misiniz?
Grafik tasarım bir sanat türü olarak görsel sanatların içinde yer alır. Toplum içindeki tanımı kısaca reklamdır. Reklam, grafik tasarımın içinde yer aldığı sektörün ismidir. Pazarlama ile de karıştırıldığı olur. Pazarlama, satış stratejilerini sorgulayan bir alan. Grafik kelimesini ayrıca grafik tablolarla karıştıranlar da vardır.
Birçok iletişim aracı, birçok platform görsel olarak anlatmak istediklerinin etkisini artırmak, daha anlaşılır olmak veya zihinlerde kalmak için grafik tasarımdan faydalanırlar. Grafik tasarım görsel iletişim kurulmasında bir araç konumundadır.
Bir broşür nasıl derdini anlatır?
Bir broşürün, afişin vesaire derdini anlatması göndericinin elindedir. Gönderici etkili bir iletişim kurma çabası içinde öncelikli olarak niçin iletişim kurduğunu sorgulaması gerekmektedir. İletişim bir konu hakkında bilgi vermek için, kitleyi yönlendirmek için, bir topluluğun değer yargılarını değiştirmek için, bir konu hakkında destek bulmak için, bir ürünü pazarlamak için, imaj oluşturmak için, markalaşmak için, duygu, düşünce, bilgi, hayal gücü veya durum tespiti için olabilir.
İletişim sürecinden bahseder misiniz?
İletişimde tarafları görmüştük. Bunlardan ilki, iletişimdeki taraflardan birincisi, konumu gönderici, bir duygu, düşünce veya bilgiye sahip, iletişim başlatan kişi veya unsur. Gönderici, iletişimde bir mesaj iletmekte. Mesaj ikinci bölüm. İçeriği bir duygu, bir düşünce veya bir bilgi içermekte. Göndericinin mesaj ile duygu, düşünce veya bilgiyi ne ile aktardığı sorgulanan kısım, iletişim aracı. Gönderici ile başlayan süreç tamamlanmak üzere. Gönderici içinde bir duygu, düşünce veya bir bilgi içermekte olan mesajı seçmiş olduğu iletişim aracı ile, örneğin konuşarak alıcıya iletmiş durumda. Alıcı iletişimdeki diğer taraf, son taraf, iletişimdeki son taraf. Göndericinin bahsettiği duygu, düşünce veya bilgiyi alıcı almış durumda. Gönderici ile alıcı arasındaki iletişim kuruldu. Şimdi muhtemel bir şekilde alıcı göndericiden aldığı duygu, düşünce veya bilgiye istinaden birçok tepki alternatifinin seçenek oluşturduğu bu anı yaşayacaktır. Vereceği tepki yani geri bildirim ile ya iletişime devam edecek ya da sonlandıracaktır. Geri bildirime örnek vermek gerekirse göndericinin nasılsın sorusuna alıcının göndericiye karşı iyiyim, teşekkür ederim demesi bir geri bildirimdir.
Peki, görsel iletişimde iletişim süreci nasıl işliyor?
İletişim sürecinden bir önceki tablomuzda bahsetmiştik. Gönderici kısmında Grafik tasarım sürecinde grafik tasarımcı yer almakta. Çünkü görsel iletişim sağlayacak kişi grafik tasarımcı. Reklam veren kişinin hedef kitlesiyle iletişime geçen kişi diye tarif etmiştik. Reklam veren kişi kendi bulunduğu sektöre veya alana hakim bir konumdadır. Kendi sektörüyle ilgili bir bilgiye sahiptir ama görsel iletişim kuracak yetilere sahip değildir. Ancak ürettiği ürün veya verdiği hizmeti çok kişiye duyurmalı ki satışları artsın, duyulsun, tanınsın. Grafik tasarımcı mesajı, yazı karakteri, puntosu, rengi, fotoğraf, illüstrasyon, amblem, sembol, piktogram, metin, slogan, sayfa düzeni gibi tasarım malzemeler ile verir. Grafik tasarımcı mesajını hedef kitleye ulaştırmak için örneklerde gördüğünüz gibi iletişim araçlarına ihtiyaç duyacaktır. Grafik tasarımcı mesajını seçmiş olduğu iletişim aracı ile hedef kitleye ulaştırmıştır. Hedef kitle, reklam veren kişinin ürettiği ürün veya verdiği hizmet ile ilgili muhtemel ilgilenmesini beklediğimiz topluluktur. Grafik tasarımcı ve hedef kitle arasında görsel iletişim gerçekleşti. Hedef kitlenin bu ürün veya hizmete ilgi duyup duymaması veya yine ürün veya hizmeti alıp almaması geri bildirim olarak nitelendirilmekte. Grafik tasarımcı tüm bu görsel iletişim sürecini iyi analiz ederse reklam veren kişinin ürün veya hizmetine talep artacaktır. Sağlıklı planlanmış görsel iletişim sürecinin en büyük getirisi markalaşmaktır. Ancak grafik tasarımcı bu süreci iyi analiz etmez ise reklam veren kişiye ait satışlar artmaz. Reklam veren kişi için boşa giden zaman ve maddi kayıp olarak dönecektir.
Görsel iletişim sürecini oluşturan başlıklardan bahseder misiniz?
Tablodan da hatırlayacağımız üzere gönderici konumunda grafik tasarımcı yer almakta. Grafik tasarımcı görsel iletişim kuran kişidir. Mektepli veya alaylı diye sektörde ifade edilir. Mektepli grafik tasarım eğitimi almış kişidir. Alaylı ise sektörde çıraklıktan başlamış, kendi gelişimini tamamlamış kişiler için kullanılır. Reklam veren kişi Ahmet Bey. Bu Ahmet Bey arkadaşlar sanal bir karakter. İlerleyen derslerimizde reklam veren kişi olarak Ahmet Bey ismini kullanacağız. Ahmet Bey kendi bulunduğu sektöre veya alana hakimdir. Bireysel iletişimini sağlıyor olabilir ancak ürettiği ürün veya verdiği hizmeti çok kişiye duyurmalı ki satışları artsın, duyulsun, tanınsın.
İşte o çok kişiye ulaşma ihtiyacını görsel iletişim ile grafik tasarımcı sağlayacaktır. Diğer başlığımız mesaj idi. Günümüzde mesaj denildiğinde telefonlarımızdaki SMS akla gelmekte. Halbuki mesaj genel bir tabir. Mesaj, iletişimi oluşturan içerik veya bahsi geçen konu için kullanılır. Görsel iletişimde mesaj, renk, yazı karakteri, doku, çizgi, fotoğraf, illüstrasyon, leke, kompozisyon ve benzeri örnekleri artırmak mümkün. Tüm tasarım malzemeler ile verilir. Diğer bir başlığımız iletişim aracı. Mesajı alıcıya iletmek için bir araca ihtiyaç duyarız. Örneklendirmek gerekirse tüm basılı materyaller, afiş, broşür, kartvizit, amblem vesaire buna örnek verilebilir. Diğer unsur ise medya diye tabir ettiğimiz televizyon, gazete, internet diğer örneklerdir. Görsel iletişim için doğru iletişim aracını planlamak gerekir. Örneğin kamu spotları için internet ve televizyondan sonra ilk akla gelen iletişim aracı billboardlardır. Kamu spotlarında hedef kitle tüm toplum olduğu için, yani çok çok kişiye ulaşmak istediğimiz için genelde bu iletişim araçları seçilmekte. Ama bir halı yıkama firması için ise billboard yerine el ilanı veya magnet, bu buzdolaplarına yapıştırdığımız unsurun ismi magnet, daha yerinde bir iletişim aracı olacaktır.
Hocam, çok önemli dediğiniz hedef kitleyi tanımlar mısınız?
Alıcı iletişimin son bölümüdür. Alıcı kelimesi her ne kadar tekil şahsı ifade etse de çoğu zaman kalabalığı veya çoğulu ifade etmek için hedef kitle kavramı kullanılır. Hedef kitle, görsel iletişim kurulduktan sonra kendilerinden tepki, yani bir eylem, düşünce, duygularda değişim beklenen kişiler ya da gruplar olarak tarif edebiliriz. Geri bildirim olarak bir başlığımız vardı hatırlarsanız. Görsel iletişim kurma aşamasında iletişim mesajlarımızı tüm insanlara anlatmak yerine tam da bizim mesajımızla ilgilenecek kişilere anlatmak daha işlevsel bir yaklaşım olacaktır. Herkes ile bir çırpıda aynı mesaj ve yaklaşımla iletişim kuramazsınız. Bir bayan çantasının hedef kitlesi bayanlardır. Tıraş losyonunun hedef kitlesi erkeklerdir. Çocuk bezinin hedef kitlesi anne babalardır. Cep telefonunun hedef kitlesi belirli bir yaş grubu olabilir.
Hedef kitlenin belirlenmesinde yaş, cinsiyet, gelenek, kültür, demografik yapı, maddi durum, statü, yaşam biçimi vesaire vesaire. Bu tip başlıkların iyi analiz edilmesi gerekmektedir. Hedef kitleyi iyi belirlemek, iletişimde mesaja ve iletişim aracınıza daha iyi odaklanmanızı sağlayacaktır.
Ahmet Bey'den bahsettiniz. Ahmet Bey kimdir?
Ahmet Bey'den daha önce de bahsetmiştik. Ahmet Bey ilerleyen derslerimizde sanal bir karakter olarak, reklam veren olarak karşımıza çıkacak. Ahmet Bey beyaz eşya üreticisi olabilir. Ahmet Bey otel sahibi olabilir. Ahmet Bey vakıf, dernek veya bir kurumun yöneticisi olabilir. Ahmet Bey projelere sahip bir kişi olabilir. Ürettiği ürün veya hizmetin birçok kişiye ulaşmasını isteyen kişidir. Ahmet Bey ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar ürün veya hizmet satışı gerçekleştirecektir. Ahmet Bey bir kitabın yazarı da olabilir. Kitabın kapağı, içerisinde kullanılan yazı karakterlerine kadar tüm tasarım malzemeleri Ahmet Bey'in çok kişiye ulaşmasında ve akıllarda kalmasında etkili olacaktır.